Merhaba, ben Doçent Doktor Özgül Gergin. Çocuk kulak burun boğaz uzmanıyım. Bu ne demek? Hastalarım tarafından çok sorulan bir şey bu. Çocuk uzmanı mı olduğumu merak ediyorlar yoksa kulak burun boğaz, yetişkine bakıyor musunuz gibi bir takım kavram kargaşaları var. Bunlardan hemen biraz bahsedeceğim size. İstanbul Tıp Fakültesi'nde pratisyen hekimlik eğitimimi aldıktan sonra Marmara Üniversitesi'nde kulak burun boğaz uzmanlığı eğitimimi tamamladım. Sonrasında devlet hizmeti yükümlülük görevlerimi tamamladım. Kars Kağızman'da çalıştım bir süre. Sonrasında uzmanken de Adıyaman Kahta'da çalıştım. Sonrasında mesleğimde daha ne kadar ilerleyebileceğim konusunda ciddi çalışmalar, düşünceler yapıp çocuk kulak burun boğaz konusunda çalışmaya karar verdim ve bunun için de henüz Türkiye'de bu yan dal eğitimi olmadığı için Amerika'ya gittim. Amerika'da Harvard Afiliye Boston Children's Hospital'da, yani Boston Çocuk Hastanesi'nde çocuk kulak burun boğaz yan dal eğitimi tamamladım. Burada çok ciddi ve çok keyifli çalışmalar yaptık. Bilimsel çalışmalar ve hastalarla beraber güzel vakitler geçirdik. Sonrasında da ülkeme geri dönüp çocuk kulak burun boğazla ilgili olarak çalışmalarıma başladım. Bir süre devlette çalıştım ve orada çocuk kulak burun boğaz bölümünü kurdum. Sadece çocuklara baktığımız bir polikliniğimiz oldu. Sonrasında da özel hastaneler ve şu anda da kendi kliniğimde çocuk kulak burun boğaz uzmanlığı yapıyorum. Eğitimimi aslında hem yetişkin hem de çocuklar üzerinde yaptım. Dolayısıyla da hem yetişkin hastalara hem çocuk hastalara, kulak burun boğaz hastalarına ulaşabiliyorum. Neden çocuk kulak burun boğaz peki? Aslına bakarsanız çocuklar büyüklerin küçük bir modeli değil, hastalıkları da değil. Dolayısıyla yetişkin konusunda biz eğitim almış olsak da çocuk kulak burun boğaz yan dalı çok başlı başına bir eğitim sistemi alması gereken bir yer. Bir kere çocuklarla iletişim kurmak çok başka oluyor. Ailelerle beraber iletişim kurmak başka oluyor ve bu hastalıklarla ilgili tecrübenizin oturması zaman içerisinde oluyor ancak. Tecrübeli zaman içerisinde oluşuyor bu tecrübeniz. Çocuk kulak burun boğaz kesinlikle çok özellikli ve hastalıkları da çok özellikli olan bir yan dal. Çok severek yapıyorum işimi. Bir oğlum var. Bir anne olarak da hastalarla iletişim açısından bence bir kazanç sağlıyor. Günlük pratiğimde oldukça fazla artık çocuk hasta görüyorum ve uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Çok seviyorum çocuklarla çalışmayı. Kendilerini ifade edemeyen, hastalıklarını ifade edemeyen çocukları sağlıklarına kavuşturmak, onları hastalıklarından arındırmak ve böyle güzel ve keyifli ve sağlıklı büyümelerini sağlamak ailelerin de çok hoşuna gidiyor. Benim de çok severek, çok tatmin olarak yaptığım bir iş. Eğer bir çocuk kulak burun boğaz hastalığı ile ilgili bir probleminiz varsa, çocuğunuza gerçekten hastalıklarına derman olmaya çalışıyorsanız özellikle çocuk kulak burun boğaz bölümüyle ilgili olarak çalışan bir kulak burun boğaz hekimine gelmenizi öneririm. Çünkü bu çok başka bir bölüm, çok başka bir tecrübe. Genellikle çocuk kulak burun boğaz aslında bebeklikten itibaren yaşayacağınız problemlerle ilgili şeyler olabiliyor. Bebeğiniz doğduğu andan itibaren dil bağı olabilir, kulak kepçesiyle ilgili problem olabilir. Özellikle bebeklerde kulak enfeksiyonları ile ilgili çok ciddi problemler ve ciddi bir enfeksiyon çeşidi olur aslında kulak enfeksiyonları. Yaşı büyüdükçe aslında çocuğunuzun kreşe başlamakla beraber daha çok çocuk kulak burun boğazı ihtiyacı olabiliyor. Sık geçirilen enfeksiyonlar, kulak enfeksiyonları, burun tıkanıklıkları, sinüzitler, bademcik enfeksiyonuna bağlı olarak yaşanan problemler, boynunda belki saptayacağınız bir takım bezeler, belki konuşma problemi Çocuğunuzun konuşmadığını fark ettiniz. Belki bu duymamasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu da kulak burun boğazla ilgili olabiliyor. Yaşı biraz daha ilerledikçe aslında ağız diş yapısıyla ilgili belki bazen yaşadığınız problemler, kıkırdağında eğrilikle ilgili olan problemler gibi birçok hastalıkla ilintili olarak hastalarımıza tedavi sunuyoruz. Çocuk KBB'nin yetişkin KBB'den farkı ne peki? Çocuklar biraz önce söylediğim gibi yetişkinlerin küçük formu değil. Bir kere her şeyden önce muayeneleri çok farklı. Kesinlikle bir güven duygusu oluşturmanız gerekiyor çocuğun rahat muayene olması için. Hastalıkları açısından baktığınız zaman da bir antibiyotik verdik geçti gibi bir tedavi şeklinden ziyade uzun dönemde sağlığını korumak, herhangi bir ilaca gerek kalmadan yemesini, içmesini, uykusunu düzenini sağlayabilecek bir şekilde düzende devam edebilmek, burnundan rahat nefes almasını sağlayabileceğimiz bir durum sağlamak çocuk kulak burun boğaz için çok önemli. Dolayısıyla yetişkin KBB'den çok daha farklı bir süreç gerektiriyor. Yine keza muayenesi dediğim gibi özellikle endoskopları ve muayene yöntemlerimiz de biraz daha farklı çocuklarda. Onlara özel flexible endoskop kullanmak gerekiyor. Rigid endoskoplarda yine dikkatli kullanmak gerekiyor gibi yetişkin KBB'den çok daha farklı bir yaklaşım şekli gerektiriyor çocuk kulak burun boğaz. Çalıştığım alanı size anlatmak benim için çok önemli. Çünkü gerçekten çocuklarınıza doğru tedaviye ulaştırmak, kafa karışıklığından uzak şekilde doğru bilgiye ulaşmanız çok önemli. Herkes kendi için bir takım ilaçları deneyebiliyor ama çocuğunuzun üzerinde çok fazla şey denemek uygun olmuyor. Dolayısıyla çocuğumuz için çok daha hassas davranıyoruz. Evet. Bu yüzden de çocuk kulak burun boğaz da bu anlamda daha spesifik, daha net bir sonuca ulaşmanızı sağlayacaktır. Bu YouTube kanalında da aslında hastalıklarla ilgili olarak sizi daha iyi aydınlatmak ve doğru bilgiye ulaşarak doğru tedavi yöntemlerine ulaşmanızı sağlamayı amaçlıyorum. Videoları anlattıkça ben eminim faydalanacaksınız ve siz bu faydaları gördükçe de takipte kalırsanız daha keyifli ve daha uzun bir yolculuğa çıkmış olacağız. Çocuk kulak burun boğaz için yeni videolarla karşınızda olacağım.